Havaların iyiden iyiye ısınması ve çeşitli çevre faktörleri sonrasında ormanlarımız yanmaya devam ediyor. Son olarak MERSİN'İN ANAMUR ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın, ekiplerin yoğun uğraşları sonrası kontrol altına alınırken yangında on beş hektar orman alanı kül oldu. Edinilen bilgiye göre Anamur'a bağlı Çarıklar ve Bozdoğan mahalleleri arasındaki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı iki söndürme uçağı, beş helikopter, yirmi bir arazöz ve yüz on altı personel sevk edildi. Ekiplerin ilk müdahaleyi on beş dakika içerisinde yaptığı yangın, havadan ve karadan yapılan söndürme çalışmasıyla kontrol altına alınırken, bölgedeki soğutma çalışmalarının devam ettiği öğrenildi. Öte yandan çıkan yangında bir buçuk hektarlık alanın yangından etkilendiği öğrenildi.